Erman? Neydi o gürültü?
Abiye, sen mi geldin? Ne gürültüsü? Gök gürültüsü olabilir mi?
Erman bir böyle kapı kapanmış gibi gürültü geldi ya, kapı çarpmış gibi.
Ah, kapı çarpmaz. Ya o kadar dikkatli bir kadınsın ki hayranım sana ya. Dolapların kapakları yalama olmuş. Yalama olmuş dediğin güzel bir yağlayayım dedim. Yağladıktan sonra yıldız tornavida yerine kontrol kalemiyle bakmışım. O yüzden yıldız tornavidayla kapağı açıp kapatmaktan oldu. Bir de yağ otursun diye kapağı açıp kapatmam lazım. Hadi yatalım artık, çok geç oldu ya. Kafam ağrıyor.
İyi, ben geceliğimi giyeyim o zaman.
Bir dakika, bir dakika, ben vereyim sana hayatım. Lütfen. Sana geceliğini ben tattırmak istiyorum, bir saniye. Bunu giyeceğim. Ay bir dakika. Çekmiş bak.
O...
Bak bu ne kadar güzelmiş. Niye bunu denemedin? Sana kırmızı çok yakışıyor hayatım. Lütfen bunu giy. Hadi kapatıyorum gözlerimi. Hadi çabuk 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 çabuk. Giyindin mi?
Ha, giyindim Erman.
Güzel. Hadi yatalım.
Giyindim Erman.
Ah. Tamamdır.
İyi geceler Erman.
Sana da gülüm.
Neydi o ses?
Ne sesi?
Hapşuruk sesi.
Hapşuruk sesi mi? Hapşuruk sesi benden geldi hayatım.
Yok Erman, bayağı bir derinlerden geldi.
Hayatım sen rahatsız olma diye içime hapşurdum, sonra hükmetti dışarıya doğru. Önce pist yaptım, sonra haps diye çıktı. O anlamda yani. İstiyorsa bir daha yapayım. Hapşi. Biraz böyle kadınsız sesi gibi geliyor.
İyi geceler.
Sana da hayatım.
Bu telefon sesi nereden geliyor Erman?
Telefonun sesi nereden geliyor? Benim telefonum açık kalmış hayatım. Sen yat lütfen, uykunu bölme. Bak uykunu bölme, çok rahatsızım. Koy, koy kafanı koy, kafanı koy yat. Hemen yat, ben bakarım. Alo.
Alo.
Evet. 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 Evet.
Alo.
Evet. Evet. Yanlış numara kardeşim. Lütfen numaralara bakın da arayın. İnsanı gizli gizli delirtmeyin köpekler.
Meltem'in telefonunun Erman abide ne işi var?
Adamı hasta ediyorlar ya gece gece yanlış numara olur mu ya sapıklar?
Erman, senin telefonun sesi niye başka çaldı?
Canım. Benim melodisini değiştirmiş. Çocuklar işte ya uğraşıp duruyorlar 100 kere dedim yapma diye. Bir şey görüyor geliyor onu alıyor. Benimki de güzel davul zurnalıydı ya. Yat hadi hayatım yat. Uykunu verme. Bir tanem benim. Hadi yavrum. Hadi bir tanem. Hadi aşkım. Hadi balım. Hadi gülüm.
İçeri gir. Kapat. Kapat kapıyı. Kapat kapıyı. Anahtar dışarıda kaldı. Lan anahtar dışarıda kaldı. Al. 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 Kitle Sipo. Kitle. Kitle. Zincir mincir ne varsa takalım abicim. Kapının önüne de birkaç kanepe, birkaç ünite sıra falan yaslayalım hadi. Hadi gel. Gel Sipocuğum. Abi, abi ön tarafı da tutmuşlar. Her taraftan kuşatma altındayız. Serçenin abileri her an Allah Allah formatında eve saldırabilirler. Süpo, acaba mutfakta yağ kızartıp üstlerine mi döksek? Bizanslı hesabı. Ha?
Yat abiyem. Kurban olsunlar sana. Uyu, uyu. Kurabiyem, kurabiyem, Hayatım, nereye gidiyorsun?
Tuvalete gidiyorum Erman.
Hangi tuvalete gidiyorsun hayatım? Niye oraya gidiyorsun? Gerek yok ki bu kadar yürümene. Burayı kullansak ya.
Erman, sen az önce benim oraya girmemi engelledin ya.
Ama şu anda her şey normale döndü. Camı çerçeveye açtım ben. Bayağı bir hava gitti. Normale döndü yani içerisi. Gel gel.
Erman, sen benim ebeveyn tuvaletine girmemi engellemiştin. Bir şey mi saklıyorsun içeride?
Evet abiye. Ben sana yalan söyledim. Bir şey saklıyorum. O kadar zehir gibi bir kadınsın ki Allah seni nazardan saklasın. Yani lep demeden leblebiyi hemen anlıyorsun. Bravo sana ya. Ben hayatımda senin gibi bir kadını ne gördüm, ne görürüm, ne de yaşarım. Evet, senden bir şey saklıyorum. Beni affetmeni istiyorum.
Hayır Erman, affetmem.
Neden affetmiyorsun? O zaman tuvalete gir, haykır. Hadi, hadi. Ne saklayacağım senden ya? İnsan kocasından şüphe duyar mı? Sen rahatsız mısın ya? Hadi geç. Hadi balım, hadi balım.
Ablam, yavrum, bir tanem. Allah'ını severseniz bu evi terk edin. Kurban olayım, benim bir geleceğim var. Ne olur yakmayın beni.
Tamam ama biz nereden çıkacağız peki?
Nereden gidiyorsun git. Allah rızası için buradan git. Kurban olayım git. Kurban olayım. Size yalvarıyorum git. Allah rızası için. Hadi, hadi. Hadi, hadi.
Erman?
Ya bir erkek parfümü diye baktım, bayan parfümü çıktı. Oy, sinek ilacı gibiydi o ya. Oy. Yatağa yorgan değiştim, çok sıcak. Abi çok sıcak. Hadi yatalım.
Hadi yatalım, hadi yatıyorum Erman. Ben ne yapıyorum?
Ya ben ne dediğimi biliyor muyum? Allah Allah. Ne oldu? Banyoda bir şey mi saklıyormuşum? Yok değil mi? Hah. Hocanın boşuna günahını alıyorsun.
Allah!
Getir getir.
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 Çabuk.
Koş şöyle. İyicene yasla. İyicene yasla. Tamam abi. Tamam artık bundan sonra bu kapıyı da açamazlar yani. Uf. Koçbaşıyla girmeleri gerekir ya içeri. Tabii açamazlar. Aa! Kızım siz hala burada mısınız ya?
Maalesef.
Affedersiniz ama bizim bu evden acilen çıkmamız gerekiyor artık.
Hayır, hiçbir yere çıkamazsınız. Artık bu kapının adı ölüm kapısı.
Evet, benim Normandiya tünelinin adını da ölüm tüneli olarak değiştirdik. Oradan da çıkmaya çalışırsanız Serçe'nin abileri ne sizi ne de bizi yaşatmazlar ya.
Pardon ama biz nereden çıkacağız şimdi?
Mecburen geldiğiniz yoldan bahçeye çıkacaksınız. Oradan da Gökhan abinin evine geçersiniz. Ondan sonrasında da siz sağ biz selamet. Yani gidin kızım gidin, çıkın hayatımızdan ya.
Evet, çıkın.
Tamam durun. En iyisi ben sizi geçireyim. Hadi. Süpocuğum ben mi geçirip geliyorum?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.